Sen Archibald Witwicky'nin torunu Samuel Witwicky misin?
Senin adını biliyorlar.
Evet.
Benim adım Optimus Prime. Biz Cybertron gezegeninden gelen bağımsız robot organizmalarız.
Ama bize kısaca Otobot diyebilirsin.
Otobot.
Ne haber ana kuzuları?
Bu benim üsteğmenim. Biz ona Caz deriz.
Burası bayağı eğlenceli bir yere benziyor.
Peki dilimizi nasıl öğrendiniz?
Dünya dillerini web sayfaları aracılığıyla öğrendik. Bu da bizim silah uzmanımız Ironhide.
Şanslı gününde misin serseri?
Sakin ol Ironhide.
Şaka yapıyordum. Sadece silahlarımı gösterecektim.
Bu da tıp subayımız Ratchet.
Hmm, oğlanın feromen seviyesi bu dişiyle çiftleşmek istediğini gösteriyor.